Evet, biberde bakımın ikinci videosundayız. Birinci videoda budamayı görmüştük. Bu ara dalları almış olmamıza rağmen yineden aradan yine aradan sürgünler çıktığını görüyoruz. Bu sürgünleri şimdi tamamen alıyoruz. Geçen sefer sürgünleri alıp yaprakları bırakmıştık. Artık yaprakları da alıyoruz. Nereye kadar? Ta ki e, dal ayrımına kadar olan kısımları tamamen temizliyoruz. Evet, ilk dal ayrımındaki bu çıkan filizleri, çiçekleri, biberleri de temizlememiz gerekiyor normalde. Çünkü bunlar pazarlarda verimli olmayan, eğri büğrü olan e, meyveler. Tabii ben bunları almayacağım. Bunları ilk toplama bir müddet büyüdükten sonra toplayacağım. Mesela şöyle büyüdükten sonra falan toplayacağım. Ve e, verimi fazla etkilemeden onları temizleyeceğim.